Herkese merhabalar. Kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün sizlerle Muğla'daki bal verimliliği hakkında konuşacağız. Biz arılarımızı 2 ay öncesi, aşağı yukarı 2 ay öncesi kadar Muğla'ya taşımıştık çam bal için. Burada çiçekte istediğimiz verimi alamadık. Muğla'ya taşıdık. Muğla'da çok şükür verim güzeldi. Güzel bir sonuç elde ettik. Tabii ki artık masraflar da çok arttı. Nakliye oldukça yüksek. Ama yine de iyi sayılır. Buradaki çiçeğe göre tabii ki çok güzel verim elde ettik. Orada da Muğla'lı çok şirin bir aile var. Onlar bize çok yardımcı oldular. Onlar destek oldular. Onların sayesinde tabii oraya gidip bal alabiliyoruz. Onlara da buradan bizi izliyorlarsa selamlar, sevgiler sunuyoruz. Muğla'da bal hasadı oldu. Eşim buradan bir arıcı abiyle gitmişti. Tabii ben gidemedim. O yüzden hasat çekimimiz olmadı yine maalesef. Buradan birlikte gittiler. Orada hasatı da birlikte yaptılar. Verim güzeldi. Bu sene Muğla'daki Arıcılar Birliği'nin de açıklamalarına göre, benim de sosyal medyadan ya da haberlerden takip ettiğim kadarıyla Muğla'da çam'da son 4 yılın en yüksek verimine ulaşıldı. Güzeldi verim. Açıkladıklarına göre 13.000 ton ile 15.000 ton arasında bir bal verimi elde ettiğini söylediler. Güzeldi. Belki ikinci bir sağım da olabilir. Bakalım, bekliyoruz. Ballarımız çok güzel. Biz paketledik. Çok güzel de siparişler aldık. Bu şekilde paketledik. Geçen hafta da köyümüze gitmiştik. Bizim köyümüzde de ballarımızı çok sevdiler. Çünkü doğal ürettiğimiz için çok tercih ettiler. Biraz oraya dağıtım yaptık, geldik. Bu şekilde de isteyen olursa yine tabii dağıtıma çıkıyoruz. Petek ballarımız şimdiden tükendi. Bunun için size çok çok teşekkür ederiz. Tabii ki doğal ürettiğimiz için çok tercih ediliyoruz. Doğal üretip doğal, biz de doğal tüketiyoruz. Çoluk çocuk hep birlikte kendi ürünlerimize de artık alıştık. Dışarıdan kesinlikle bir ürün alıp tüketemiyoruz. Artık kendi balımıza alışınca da dışarıdan bir bal yediğimizde yani yiyemiyoruz kesinlikle. Kendimizin bize çok daha kıymetli, çok daha lezzetli geliyor. Üretmek gerçekten çok güzel bir duygu. Özellikle ürettiğimizi tüketmek gerçekten çok keyif verici. Biz bunun tadına vardık.
Kendi balımızı artık üretip tüketiyoruz ve bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Sizler de eğer üretme imkanınız varsa gerçekten arıcılık yapmanızı tavsiye ederim. Yapamıyorsanız da balı direkt üreticiden alın. Üreticiyi teşvik edin. Bal dediğimiz gibi aracıdan değil arıcıdan alınır. O yüzden bildiğiniz yakın çevredeki arıcılar varsa arıcıları tercih ederseniz arıcıları da üretime teşvik etmiş olursunuz. Şimdi ne kadar bal aldık ona gelelim. Bize büyüklerimiz diyorlar ki ne kadar bal aldığınızı söylemeyin çünkü çok nazara geliyorsunuz diyorlar. Biliyorsunuz beni takip ettiyseniz çok arı sokmuştu. Dediler siz hep nazara geliyorsunuz. Bir sürü arı soktu. Bunlar hep nazar falan diyorlar. O yüzden ne kadar aldığımızı net olarak söylemeyelim de verim güzeldi diyelim. Memnunuz yani, güzeldi. İyi bir verim elde ettik, onu söyleyebilirim sizlere. Çiçek hasatına göre gerçekten çok güzeldi. Çiçek burada neredeyse hiç kimse doğru düzgün çiçek balı alamadı. Hani bizim de masraflarımız bu yıl karşılanmamıştı eğer oraya gitmeseydik çama. Biz de buradakiyle kalacaktık. Çama gittik, orada biraz yüzümüz güldü. Neyse ki emeklerimizin karşılığını aldık. Ballarımız da satışta. Onun bilgisini verelim sizlere buradan. Bizi dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.